Evet arkadaşlar, bugün FIFA Mobile oynuyoruz. Benim eski hesabım silindiği için yeni hesap açtım kendime. Bakın daha yeni başladım oyuna. Ben Santra'ya geçeyim mi? Santra'yı bitirdikten sonra görüşürüz. Evet, oyunumuz açılıyor. Oyuna Şampiyonlar Ligi özelliği de geldi. Oyunu indirip yapmanızı tavsiye ederim. Bakın açıldı, şimdi yap geçeceğim. Ben bunları geçeyim, zor tutuyorum çünkü kamerayı elimde. Şimdi arkadaşlar iki tane tamamladım ve altmış artı oyuncu alacağım şimdi. yedi tane. yedi tane gümüş oyuncu. Santra paketinden. Bunları geçiyorum. Takımımı açtım. Pot çıktı. Onları isimlerini söyleyemiyorum. Çünkü hepsinin adı zor. Takımımız açıldı. İlk takımımız böyle. elli altı genden başlıyor. Bu elli beş, elli üç, dört falan oluyor. Hep elli altı falan olmuyor. Bir keresinde şey olarak da başlamıştı benim. altmış beş olarak da başlamıştı. Şansa göre. Almaya bak. Evet, şimdi yapıyorum. Koşu var. Elimle ekranı kapattıysam kusura bakmayın. Ben bunları da geçeyim açayım. Evet arkadaşlar, seksen ikilik oyuncumuzu alacağız şimdi. Yola gideceğini sanmı- sanmıyorum. Gitmeyecek. Evet. Pulisic geldi. Onu şimdi kadromuza koyalım.
Bunları para harcayarak da yapamıyorsunuz. altmış yedi gen oldu takımım. Takımımızı seçiyoruz. Benimki Süper Lig'den olsun. Bütün ligler var oyunda. Fener'i seçeyim ya da Antalya'yı seçeyim. Ben oyuncu adı ayarlayıp geliyorum. Evet, hazırladım adımı. Fantezi bileti açıldı. Ödüllerimizi alalım. Günlük girişimizi. Fantezi bileti geldi oyuna yeni. on üç gün on üç gün süresi var bitmesine. Biz Santra'ya geri dönelim. Ülke seçiyoruz. Ülkeden hangisini seçelim? Fransa'yı seçelim. Ben burada kapatıyorum videoyu. Görüşürüz arkadaşlar.